Şimdi biz 3-5 arkadaşlarla oturduk, dedik ki abi safariye gidelim, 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 nasıl gideriz? Ucuz olsun diye. Turlar araştırdık, pahalı geldi. Ucuz olduk, güzel bilet bulduk. Çok uygun fiyata bilet bulduk. Uçtuk. Lan kafamı böyle döndürdüm. Sağa baktım, burada 10-15 kişi duruyor. Sola baktım. What? 15'de gitti. Aslanlar kaptı gitti. Kafayı çevirmemle arkadan bana depar atan aslanı gördüm. Bir metre kala buradan uçan tekmeyi tak diye kafaya koydum. Yiyince bir şaşaladı. Dedim oğlum bir Afrika'nın ayısına benzemem dedim. Çaktım mı adamı döndürürüm. Dur dedim. Otur hemen. Dilini çıkardı bekliyor, mama bekliyor. Dedim hiç benden mama bekleme. Yere yat dedim. Yattı yüzü. Turn around dedim. Döndü etrafında. Kalktı. Otur dedim. Sit. Kalk. Good boy. Aslanı terbiye ettim. Dedim neredesin sen? Ailen nerede? Götür ben oraya. Götürdü. Bir çakal çukal. Etrafta çakallar çukallar. Onlara akış ettik. Gittik bunların oturduğu yere. 8-10 tane delikanlı genç aslan oturuyorlar. Ondan sonra önlerinde bir tane ceylan, onu kemiriyorlar. Bir tane de yaşlı var ileride. Baktım böyle. Yaşlının önünde de hiçbir şey yok ha. Hiç acacına oturuyor orada. Dedim oğlum utanmıyor musunuz la siz? Bu kadar genç aslansınız. Burada yaşlının yemeği yok. Ona niye bir tane ceylanın toynağını vermediniz dedim. Utanmıyor musunuz dedim. Oradan yaşlı dedi ki ha sana dedi helal olsun dedi, Afrika'da senin gibi delikanlı yok dedi. Dedim amca sen hiç kendine yorma dedim. Buradan saldım deporu otun içinde. Ondan sonra ceylan sürüsü, onlar da su içiyor oradan garibanlar. Ceylan sürüsüne girdim. Tam indireceğim. Bana böyle melül melül bir bakışını yakaladım. Dedim tamam hadi yürüyün, belanızı benden bulmayın, yürüyün dedim. Yürüyün dedim, belanızı ben bulmayın. Yolladım gitti, geri geldim yaşlının yanına. Dedim amca böyle olmayacak. Yani ben ceylan gırtlağı ısıramam bu yaştan sonra. O yüzden ben sana yemek bulacağım dedim. Hemen cepten çıkardım. İnterneti var. Afrika'da da olsa çekiyor. Dedim ne yiyorsun? Dedi sen ne yersen okey. Bunlara 1,5 Adana'yı dayadım. Güzel 1,5 Adana geldi, güzel yemeğimiz. Efendime söyleyeyim şırası geldi, güzel cacığı geldi, efendime söyleyeyim ayranı geldi. Yedi karnını doyurdu. Dedi ki ya dedi ne güzelmiş ya dedi, pişmiş.